Haftanın bir değerlendirmesini yapar mısınız?
Tabii ki 5 hafta değerlendirme. 2 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, bir galibiyet aldık. En önemlisi son 3 maç kaybetmedik. 2 beraberlik kaldı ve en son maç önemli bir galibiyet aldık. Bizim için çok önemli. Özgüven de geldi. İnşallah bu seri bozmayınca devam ederiz.
Hocam pazartesi akşamı da haftanın son karşılaşmasında Sivasspor'la önemli bir karşılaşma var. Bir de Sivasspor dün akşam da Avrupa Kupası'nda mağlup oldu 5-3. Hatta 3-3'ü de yakaladı. Rakibi nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz?
Tabii ki güçlü bir rakip, fiziksel olarak iyi bir takım ve bireysel oyuncular, yetenekli oyuncular sahip. Zor maç bizi bekliyor ama oraya gittikten iyi kompakt bir savunma yapmak bizim için çok önemliydi. Onu iyi yaparsak puanlar dönebiliriz.
Hocam oyuncuların performansı biraz değerlendirebiliyor musunuz? Yeni gelenler, son katılanlar nasıl durumları alternatifte bir kadronuzda?
Tabii ki bir geniş kadro var. Yeni gelen oyuncular, iyi bir oyuncular. Tabii ki hemen şimdi değerlendirmek zor. Bazen oyunculara bir adapte olması lazım. Bazen bir ay sürüyor, bazen 2 ay. Ama bütün gelen oyunculara bize katkı verecek ve inşallah en kısa zamanda daha faydalı biz olacaklar.
Sakatlarda son durum ne? Onur döndü, Murat. Başka sakatımız var mı Sivas maçı öncesi?
Evet, son Murat zaten devam ediyor karantina. Onur da negatif çıktı, bize katıldı. Fabrizio da aynı. Biraz Fernando da ağrı hissediyor. Bakarız yarın antrenman çıkarken o zaman karar veririz.
Hocam Sivas'ta özel oyuncular var. Özellikle solda Max Gradel, Yatabare sağda var, Kayode var. Bunlar için bir özel ofansif gücü çok yüksek bir takım. İşte İspanya'da da 3 gol attı. Son Kayseri maçında da deplasmanda 3 gol attı. Bir özel önlem düşünüyor musunuz? Kafanızdan geçen
Tabii ki orada önceden bahsettim, bireysel oyuncular, yetenek oyuncular da var. Hem Kayode, hem Yatabare, hem Max Gradel. Onlar iyi oyuncular. Onlar şeyde var, 3 maç, 8 gün içinde 3 maç oynayacaklar. Onlar da belki bir rotasyon yapabilirler. Ama yine de Kone de var, Yasin var, diğer oyuncular var, iyi oyuncular. Biz iyi hazırlamak istiyoruz bu maça. Bahsettim dedim, iyi bir savunma yaparsak orada puanları dönebiliriz.
Efendim geçen hafta maçta gördük, savunmada belli bir sıkıntılar var. Gerçi 3 puana dönmeyi başardık, buradan evimize aldık ama savunmada sıkıntılar olduğu görülüyor. Savunmada bir değişiklik söz konusu mu? Farklı isimlere yer verecek.
Yok, orada bir savunma şeyde biz hücum yaparken, hücuma çıkarken top kaptırınca doğru bir pozisyon almadık. Savunmada değil, orada da ilk şey savunma başlıyor forvette, ön tarafta, sonra orta saha, sonra defansta. Onun şeyde biraz hatalar yaptık. Hücuma çıkarken basit toplar kaptırınca öyle gözüküyor savunmada ama savunma diyorum önde başlıyor, sonra orta saha ve defans.